Ez tavşanı zıplıyor. Ez tavşanı. Ferdi ne yapıyor? Ferdi çok güzel bir yerde. Ferdi bir tane denedi, olmadı. Ferdi sakinliğini koru. Sadece onlara buradan dene bir tane. Evet. Evet. Toksin düştü. Bu kötü bir şey. Bakalım Yusuf ne yapabilir? Yusuf yumruk yedi. Toksin düşüren bu. Ferdi bir şey yapabildi mi burada? Evet, bir baygın verdi. Onu kaldırıyor. Ferdi kaldı. Bu iki kişi kaldı ve Vatan bu, bu ekip kaldı. Hadi bakayım. Siz de oynayın o ağaca. Evet, o ağacı bu açıdan çok iyi ya. Dürbün bulmamış bu. <gasps> Arbalet çok güzel gitti. Vatan, vatandan gitmiş. Uzaktan bir daha baydı. Bakalım Ferdi neler yapacak? Buradaki baygın bayılıp duruyor yani artık. Evet, rush geliyor. İkili ikili fight görüyoruz. Ferdi sakinliğini koru. Ferdi sen son takımı alırsın. Bir tane yedi. Uy. Bunlar arbalet ustası mı olmuşlar öyle? Ne yaptınız siz öyle? Vatan hiç leşi yok. Kaldırdıktan sonra onun hepsini Roynoz aldı. Şimdi Ferdi kaldı bu ikisiyle. Dur dur dur. Bir tane at bakalım. Jagri Instagram takip etmiş. Eğer Jagri bunlardan birisi çıksa var ya, vermeyeceğim U C'ni. <laughs> Aha. Ferdi dürbünü var mı? Çok iyi. Bak arabayı bekle. Arabayı binse sana gelecekler Rush. Rush atmayacaklar mı? Birisi açı alıyor. bir versus iki. Ferdi mi alacak? Onlar mı alacak? Bakalım. Ferdi bir versus iki. Aha. Dur dur dur, seni gördü. Görmedi. Biri sağa gitti. Onları izleyelim. Nereye gidiyorlar? Biri sağda, biri solda. Altı leşi olan son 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 leşi kim alacak? İlk ve son. Yok, eğer Ferdi alırsa iki leş alır. Birisi yılan oldu burada. Ne kadar oyun sessiz oldu şu an. Evet, lobideler savaşçı. Biraz acele ettiler. Çok <laughs> eğlenceli konuştu. <laughs> Eğlenceli oynadılar. Aha, Ferdi bir tane isabet etti. İsabetli vuruş, yaklaşıyorlar. Ferdi can basıyor orada. İkisi beraber yaklaşacaklar. Allah'tan bomba yok. Şu an oyun bitmişti yani chat.
Hmm, Amora şey Akif'i banla desen banlayayım ya. Bu çocuk saçmalayıp duruyor. Uy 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 çok iyi çok iyi. Ferdi çok iyisin. Uy vurdun. Şimdi yumruk zamanı. Yumruk zamanı Ferdi. Yumrukla yumrukla. Aha. Yumruk yumruk yumruk. Canı çok az. Canı çok az. Yumruk yumruk. Alan dışına mı çıkıyor bu? Ne yapıyor? Ya ya hızın azaldı. Bir tane vurabildi ama canı bir. Ferdi alırsın. Çünkü senin canın daha yüzde yetmiş. <laughs> Ya Ferdi bir tane daha vurdu. Artık özgüveni yükseldi. Ferdi diyor ki bir bir ise bir, canı bir. Çocuk zaten eğer şimdi ölmezse can da basamaz. Alana doğru gidiyor. Arabayı mı alacak? Ferdi bir tane şu an arbalet vurabilirsin. Vur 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 vur. Bir tane daha vurdun. O bir... Ne? <laughs> Ben diyorum ki neden yumruk yemiyor çocuk? Çocuk sağda oturuyor, solda yumruk yemiyor.